Yüksek kiralara çözüm için 4 bakanlık bir süredir birlikte çalışma yürütüyor. Çevre ve Şehircilik, Adalet, Hazine ve Maliye Bakanlığı piyasadaki fırsatçılığa çözüm bulmasını amaçlayan düzenleme için düğmeye bastı. Samsunlular düzenleme ilgili neler söyledi haberimizde izleyelim.
Ben şunu söyleyeyim. Bunun denetimle çözümlenebileceğine siz inanıyor musunuz? Denetimlerle çözümlenebileceğini. Piyasanın durumu malum. Bu piyasa, yani piyasadaki artışlar durmadan kiraların ya da emlak satışlarının düşmesi mümkün değil. Herkesin çünkü geçerli bir nedeni var.
Çalışmıyor, kimin ne yaptığı belli değil. Fiyatlar almış başını gidiyor, sadece kirada değil ki. Şimdi çaya baktım, alınacak gibi değil. Şekere baktım, hakeza öyle. Ne olacak? Emeklinin maaşı belli. Kira fiyatları zaten almış yürümüş. Olmaz kardeşim. Yapamazlar. Yani bu devlet gerçek denetleme. Ya bu zabıtayla denetlenecek bir şey değil. Devletin memuru zabıta kim neyi denetleyecek? Ne anlıyor zabıta? Sokağı temizlemekten anlar ya. O maliyecinin işi. Maliyeci denetleyecek. Maliye denetleyecek. Anladım. Anladım ama ne yaptılar bu zamana kadar? Hiçbir şeyde başarılı olamadılar ki. Neyi denetlediler ki? Ha bir günde şeker 30 liradan 100 liraya çıkmadı mı 5 kilosu? Daha ne? Onu denetlemiyorsan, yani bu ürünlerin isimlerini şimdi aklıma gelmiyor. Her şey yağ bir günde fırlamadı mı kardeşim? Niye denetlemedin bu yağı? Sen devletsin. Bir kota koyarsın, bunun üzerinde satamazsın diyeceksin. Ben 70'li yılları da biliyorum, her gün zam geliyordu ama maliye geliyordu, bakkalları denetliyordu. Kaç kilo yağın var, kaç kilo şekerin neyin varsa ona göre tutanak yapıyordu. Onu satana kadar onun fiyatının üzerinde satamıyordun. Sen de yap onu. Devletsin, yap.
Ya kira düzenlemesi dedi bize hiçbir artısı yok. Allah razı olsun. İyi dükkan sahiplerimiz var bize. Kiraya onlar da destek oluyorlar. Yeri geliyor kira almıyorlar. Ama devletin bizim sırtımızdaki yükü onlardan daha ağır yani. Ben ayda 10 lira kira veriyorsam 20 lira devlete ödüyorum. Yani bizim için hayırlıysa umarım iyi olur. Ben hayırlı olacağını zannetmiyorum. Çünkü kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar. Allah yardımcımız olsun. Gidişat hiç iyi değil. Kimse mutlu değil. Kimsenin cebinde 5 kuruş yok. Dolar 17 lira oldu. Telefoncuyum ben. Telefonlar <laughs> 7 liraya sıfırını aldığım iPhone 11'in şimdi ikinci elini 12 milyara alıyorum. Sattığımız ürünün aynı parasına Yerini dolduramıyoruz. Örnek veriyorum, 11 liraya iPhone 11 satıyorsam eğer 11 milyara iPhone 11 bulamıyorum. Üstüne para koymam lazım. Para kazanmıyoruz yani. Allah yardımcımız olsun. Bakanlar bence bu işe çözüm bulsunlar.
Her şey fahiş fiyatlarda. Bugün bir şey alıyoruz 100 liraya, ertesi gün 200 liraya alıyoruz. %100'ün %40'ını da geçiyor. Önce onlara çare bulsun. Türkiye'deki bütün pahalılıklara çare bulsunlar. Sadece ev kirası değil. Zenginlerin cebi dolmasın artık. Ben onu istiyorum.
Sahibim ama şöyle bir şey var. Arkadaşım da %40'da %100 arttı. Yani asgari ücret ne kadar?
%100'ün %100'ü 40 var.
4200 mü? 4200. Kişi yesin mi o parayı? Kira mı ödesin? Ne yapsın? Çoluğuna çocuğunu mu okutsun? Yapamaz. Öyle bir şey.
Ben ne söyleyeyim? Kiralar aldı başını gidiyor. Yiyecekler aldı başını gidiyor. Ne diyeceksin? Bir şey diyemiyorsun. İndirecek mi? Yok, bu böyle gider.
Daha çok artacak. Vallahi ben daha çok artacak diyorum bu fiyatlar. Ama bu başlangıç. Bu başlangıç. Hiç yalandan yere demesinler, yok kiralar şöyle olacak, inecek bilmem, daha fazla artacak. Hem satışları hem kiralar. Fazlasıyla artacak. Bilemiyorum.
Mesela kızım, sen ne diyecektim? Elektriği indirme yapacaktı. Hiç indirme yapmadı. Sularda hiç indirme yok. Aynı. Ha şimdi elektrik geldi aynı. Böyle giderse bilmiyorum. Bir pazara gidiyorum, bir bakkala gidiyorum veya markete gidiyorum. En beğenmediğim peynirin kilosu 60 lira. Düşünebiliyor musun? Hadi bizler maaşımız var, alıp yiyoruz. Fakir fukara nasıl yiyecek? Hiç beğenmediğin süt. Mesela çökelik. Ayran çökeliği. 45 lira. Süt çökeliği 60 lira. Hadi al da ye. Eskiden nerede? 30'a bile alıyorduk da pahalı diyorduk geçen sene. Yok, bu sene çok uçmuş. Maaşımızda da bir şey yok. Öyle gidiyoruz yavrum. Allah kolaylık versin hepimize.
Lirayla geçinme olur mu ya?
Ben teşekkür
2000-3000 lirayla geçinecek. Kendileri ne kadar maaş alıyor? 1 milyon var mı acaba? Bunların maaşları aylık. 1 milyon. 1 milyon. 300-500 değil, 1 milyon. Var mı? Fazla fazladır bir de.
Tamam çıkarına göre hareket ediyor ama sonuçta artan kira fiyatlarına tabii ki protesto etmek gerekli. Neden? Ona bakarsan domates de artıyor, kaşar da artıyor. Bu şekilde ev sahibi de kendi evini geçindirmek için bu iş zincirleme ya. En alttan en üste doğru gidiyor. Bence alt tabakadan başlamak lazım. Neden sebze fiyatları, neden gıda fiyatları bu kadar arttı?
İlk önce bence oradan başlamak lazım. Sonra da kiraya dönmek lazım. En alttan çözemezseniz üst zinciri çözsen ne olur ki? Hiçbir anlamı olmaz. Çünkü neden? İnsanlar geçinmek için bazı şeyleri değiştirmek zorunda. Adam evine gıda alacaksa, adam üstüne başına kıyafet alacaksa, sonuçta tek geliri veya yatırımı evse doğal olarak da onu artırmak zorunda. Çünkü ya da bir açığını diğer tarafla kapatmak zorunda. Bu da kiracıyı da zorluyor bu şekilde. Zincirleme bir şekilde gidiyor.
Düzenli ama buna çare bulmaları söz konusu değil ki. Çünkü kiracılar kendi aralarında zaten normal bir anlaşma yapıyorlar. Bir de resmi bir anlaşma yapıyorlar. Resmi anlaşmaya zaten hesap tutuyorlar. Öbür anlaşmayı zaten kendi aralarında yapıyorlar. Ona çare bulmaları mümkün değil hiçbir konuda. Yani kiracı, ben de kiracıyım ama ben kirayı az veriyorum. Mal sahibi bana yüklenmiyor. Ama öbürleri öyle değil ki. Burada şimdi 25 bin lira dükkanının kirası olan var, 30 bin lira olan var. Hiçbiri bunu 30 bin lira olarak göstermiyor ki. Herkes düşük gösteriyor. Belediyenin verdiği rayiç fiyatı gösteriyor mesela. 20 milyar kira veriyor. 5 milyar gösteriyor onu. 6 milyar gösteriyor resmiyetten. Sen nasıl bunu ispat edeceksin? Kendi aralarında protokol var zaten. Devlet buna müdahale etmesi mümkün değil. Ben 30 senelik esnafım. Bunu yani devletin 4 tane bakanlık değil 100 tane bakanlık getirsen bile bunu çözemez. Çünkü aradaki resmi rakam düşük. Resmi rakamı düşük tuttuğun zaman adam diyor ben 10 milyar kira veriyorum diyor. Ama aslında o adam 20 bin lira kira veriyor. Vergi kaçırmak için ne yapıyor bunu? Düşük gösteriyor. Buna devletin hiçbir şekilde müdahale etmesi söz konusu değil. Yapamaz yani. İstese de bulamaz onu. Recep Çelik.
Hakkında Millet Meclisi'ndeki bakanların, bakan konumundaki çoğunun suistimalci olduğunu düşünüyorum. Düzenleme diye dedikleri halka sokma derdindeler.
Olmayanlar için büyük sıkıntı. Özellikle büyük şehirde ben yaşadığım için biliyorum. Bir maaşla falan kira ödeyip yaşamak oralarda mümkün değil ki Samsun'da da zor bir iş. Anladın mı? Ne diyelim, kiralık evlerini memleketin ekonomik durumunu göz önüne almadan fahiş fiyatla fırsattan istifade ederek kiralamak da iyi bir şey değil ama vatandaşın evi kendisi neye veriyorsa ona verir. Yani kira sıkıntı kızım.
Yani öyle bir ortalama. Şunu söylüyorum. Devlet stopajı kaldırsın. Kira sorunu kalmaz. Bak ben burada 6800 lira kira ödüyorum. Üzerine 1,5 milyar stopaj ödüyorum. Devlet stopajı kaldırsın. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Kiralar da düşürsün canım. Tek stopaj değil ya. Kiralar da düşürsün yani. Millet duman olmuş duman. Yemeğe evde ekmeği yok dolabında, adamlar kiraya tavan yapmışlar.
Kelimeye geldi mi yönetim yönetim. Ne yönetimi ya? Yönetim mi kalmış?
Söyleyeceğim size. Şimdi mesela Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi bir açıklama yaptı. İşte ev kredisi alanlara faizsiz kredi vesaire bir şeyler. Şimdi ben asgari ücretle çalışıyorum burada. Aldığım para 4250 lira. Ben eşim hamile, ev geçiniyorum. Eşim çalışamıyor. Yani bu yapmış oldukları zaten müteahhit, zengin kesimi ilgilendiren bir şey. Zaten biz ev alamıyoruz. Şimdi bizim ülkemizde de sağ olsun her şey fırsatçı. Covid zamanında da hepimiz gördük, şahit olduk. Yani bunun önlemini alması için önce asgari ücretle çalışanı bir kaldırması lazım. Mesela ben evime giderken atıyorum eşim hamile, her akşam bir işte atıyorum tatlı alıp götüremiyorum. Mesela işte canı istediği bir şeyi alıyorum ama işte atıyorum 100 liraysa 10 liralık alıp götürüyorum. Yani önce bizi kaldırması lazım. Yani bu iktidarın yapmış olduğu müdahaleleri ben yerinde bulmuyorum. Yani sadece göz boyama olarak görüyorum.
Çıkan şu altı biz.